Kentin sevilen ve başarılı iş insanlarından Adem Ekşi'nin kayınvalidesi Melek Hacıalioğlu bir süredir Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Melek Hacıalioğlu yoğun bakımda tedavi gördüğü sırada yaşamını kaybetti. Merhumenin Yeni Cuma Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazına iş insanı Sefer Ekşi, Lastik İş önceki dönem Şube Başkanı Hasan Kandas, İzmit Belediyesi Başkan Danışmanı Cem Şakoğlu ve vatandaşlar katıldı. 84 yaşında ve 4 çocuk annesi Melek Hacıalioğlu'nun cenazesi Bağçeşme Aile Mezarlığı'nda toprağa verildi. TV41 ailesi olarak merhumeye Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı dileriz.